Herkese merhaba arkadaşlar, ben Salim Kaplan. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de kasma, donma ve takılmayı, aynı zamanda F P S neden düşüyor, bunların sorunları ile ilgili konuşacağız ve çözüm için ne yapabiliriz arkadaşlar. Bunları hep beraber güzel bir şekilde uygulamalı olarak yapacağız arkadaşlar. Sizden ricam videoya geçmeden önce kanalıma abone olmanız ve aynı zamanda videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım videomuza arkadaşlar. Cihazımız neden kasıyor veya F P S'imiz neden düşüyor veya cihazımız neden ısınıyor, bununla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Tek tek başlık başlık olarak gidelim. Öncelikle cihazımız neden ısınıyor arkadaşlar, onunla ilgili başlayalım. Sonuç itibariyle cihazlarımız Android veya kimilerine göre iOS, kimilerine göre emülatör olarak bilgisayar kullanıyorlar arkadaşlar. Bilgisayar üzerinde GameLoop'tan açıyor. Onlar da programların kendilerine göre aynı zamanda Android, yani bilgisayar içerisinde bir Android, e, kullanıyorlar. O yüzden genel olarak sorunlar hepsi standart ve aynıdır. Yani her cihaz için şu anda konuşacağımız konu geçiyor. Birincisi yapmanız gereken arkadaşlar, P U B G Mobile oyunu oynuyorsanız sizden P U B G Mobile oyununa uygun cihaz kullanmanız. Yani en az otuz iki gigabayt üzeri olması lazım hafızanız ve RAM üç ve üstü olması gerekiyor. Yani otuz iki gigabaytlık bir cihaz ile iki yüz elli altı gigabaytlık bir cihaz tabii ki aynı performansı göstermeyebilir. Bunun için F P S'i de ona göre göstermeyebilir. Yani F P S'i de ona göre alamayabilir. Ama ben size ortak bir düşünce olarak şunu söyleyebilirim. Eğer yapacağınız birkaç adımlar olursa o adımları izlerseniz sizin de cihazınız kasmayı takılmaz, F P S'iniz çok güzel bir şekilde standart bir şekilde almış olur. Öncelikle oyun içerisinde yapmamız gereken hangi ayarlar vardır? Ayarlar kısmına girin arkadaşlar. Ayarlar kısmına girdiğiniz zaman ilk önce bakmanız gereken tek şey grafik ayarlarınızdır. Ben yine de ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi cihazın ısınması ile ilgili ve F P S'in düşürmesiyle ilgili konuşuyoruz. Siz burada H D R'yi açarsanız, H D R'yi açtığınız zaman arkadaşlar sizin cihazınız burada ister istemez ısınma yapacaktır. Bunu H D R açmayın arkadaşlar. Var, bazıları var açıyor ama açmasın. Ultra H D açanlar var. Ben onları da görüyorum. Veya hatta başka başka bir şekilde cihazını en iyi kalite alayım düşüncesiyle bunları açıyor ama bunlar F P S'i düşürüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunlar F P S'i düşürüyor. Aynı zamanda cihazı ısınmaya yol açıyor ve böylece grafikler dönemez hale gelmiş olur. En ideal ayar şu şekilde: grafikler akıcı. Ondan sonra altında kare hızı aşırı şekilde açmamız lazım. Renkli olsun, yani oyunumuz içerisinde daha renkli olsun. Renkli seçelim ve onun altında da arkadaşlar düzgünleştirmeyi mutlaka kapatın. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın üstünde de zaten yazıyor. İşte düzgünleştirme hemen uygulanır diyor.
Dokuları belirginleştirir ve şarjı tüketimini arttırır diyor. Ne demek istiyor? Burada ister istemez şarj tüketimi daha çok gidiyorsa bu demektir ki cihazı çok hızlı bir şekilde ısınmaya yol açıyor demektir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Kapatıyoruz. Düzgünleştirmeyi kapatıyoruz. Renk körü kısmına geldiğiniz zaman tabi tercih sizindir ama en ideal tercih bana göre triptanopi şeklinde seçerseniz iyi olur. Parlaklık da sizin için önemli. Yüzün üstüne çıkmamaya gayret ediniz. Hem göz sağlığınız için hem de cihazınızın ısınması ile ilgili daha da az ısınma yapar. Standart dışı ekranlara geldiğimiz zaman arkadaşlar, standart dışı ekranlar genelde burada bazıları var çok bu şekilde çekiyor elliye kadar, bazıları dibe çekiyor ama en standart arkadaşlar ortada olan, yani otuz olan nedendir? Bu ekranı yaptığınız zaman sizin ekranınız misalde böyle daraltır veya şunu yaparsanız genişletir şeklinde. Bu da sizin sekme ile alakalı olan problemi ortaya çıkartır. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Grafikleri ise diyor ki otomatik olarak ayarla. Şimdi siz burayı açarsanız arkadaşlar ne yapması gerekiyor? Şöyle bir okuyalım. Diyor ki grafikleri otomatik olarak ayarla. Sürekli kare hızı dalgalanması yaşanıyorsa ayarlar otomatik olarak düşürülür. Siz fight'tasınız. Fight'ın içerisinde görüntünüzü bozukluk bir şekilde aldınız. Orada direktmen sizi cihaz uyarı verir ve böylece grafiklerinizi kapatır, ısınma yapar ve F P S'inizi düşür, düşürür. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Otomatik olarak değil, kendiniz burada direktmen kapalı olarak bildirin ki e, daha rahat olsun. Birincisi cihazda yapmamız gereken birinci aşama bu. İkinci aşama ise arkadaşlar burada kontrollere gelin. Burada kontrollere geldikten sonra gelişmiş kontrollere gelip aşağıda sol alt köşede önemli anlar var. Onları kapatın arkadaşlar. Mesela böyle açıksa bunları kapatın. Neden? Çünkü bunu kapatmanızın en önemlisi şunu rahatlatır. Yani cihazınız oyun oynarken arkadaşlar buradan gelip şurayı kaydetmemiş olur. Mesela bakın siz oyun oynuyorsunuz ama cihazınız burada depolama alanı çoğaltmış oluyor. Yani bunları buraya kaydediyor. Eğer siz onu e, kapalı tutarsanız bunları kaydetmemiş olacak. A P K'nız beş gigabayt ise on gigabayt olmaz. yüz gigabayt olmaz. Bu ikinci aşamaydı. O yüzden önemli anları kapatınız. Nereden kapatılıyor? Ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan sonra kontroller, gelişmiş kontrollere. Daha sonra alt kısmında zaten yazıyor kayıt diyor. Burada da altında zaten önemli anlar diyor. Orayı kapalı olarak belirtiniz. Üçüncü cihazda, yani oyun içerisinde yapmamız gereken üçüncü ise şu arkadaşlar. Kaynaklarımız var biliyorsunuz yukarıda oyunu yüklerken ister istemez bir sürü harita, oynamadığımız birçok harita var. Ama hepsini burada ne yapıyoruz? Haritalarını indiriyoruz. Arena olsun veya diğerleri olsun, her şeyi böyle buraya veriyor arkadaşlar. Bunlar yanlış. Yapacağınız tek şey şu. Kaynaklarda önemsiz olan şeyleri değil, sizin oynayabileceğiniz haritaları indiriniz. Veya genelde kullandığınız kaynakları indiriniz. Çünkü bunları indirmek size fayda vermez. Deyin ki niye?
Örnek veriyorum, bakın bir tane kaynak sadece bakıyorum, bir tane kaynak burada klasik grafik paket kaynağı diyor ya, beş nokta dokuz gigabayt olarak belirliyor. Şimdi sen sana lazım olmayan burada daha fazla olan kaynakları da indirirsen ne olur arkadaşlar? Burası toplamda kullanım üç nokta yedi gigabayt olması gerekir iken on gigabayt veya on beş gigabayt olacak. E düşün ki senin cihazın otuz iki gigabayta sahip. E bunu nasıl kaldırabilirsin? Bu cihaz herhalde ısınır ve bu donma da yapar, takılma da yapar, seni oyundan da atar ve F P S'i de düşürür arkadaşlar. Bunları yaparsanız hiçbir şekilde oyununuza takılma, donma veya sıkıntı yaşamazsınız. En son e, ve en önemli adımsa dördüncü adım arkadaşlar. Dördüncü adım hangisidir? Oyunun dışında olan yapmamız gerekenler.